Adam kuyuya bir gaz lambası sarkıtırken devasa bir güç lambayı aşağı çeker. İpi yukarı çektiğinde ucuna bağlanmış altınla dolu bir kavanoz bulur. Daha fazla gaz lambası gönderdiği sürece sonsuz bir servet elde edebilecektir. Bu yüzden hemen şehre gaz lambaları almaya gider. Bu sırada karısı kavanozun altında bir kağıt parçası bulur. Üzerinde "Daha fazla şey gönder" yazıyordur. İkisi de hemen yanlarındaki tavuğa bakarlar ve onu aşağı gönderirler. İpi tekrar yukarı çektiklerinde bu kez altınla dolu daha büyük bir kavanoz bağlıdır. Üzerindeki notta ise "Daha değerli bir şey gönder" yazıyordur. Bu sırada adam bir araba dolusu gaz lambası ile döner. Hepsini aşağı göndermek için sabırsızlanıyordur. Ancak ipi yukarı çektiğinde gaz lambalarının hala ipte asılı olduğunu görür. Öfkelenip kandırıldığını düşünür. Sinirle karısına altını kendisi almak için onu aşağı indirmesini söyler. Ancak karısı tahta fıçıyı yukarı çektiğinde adam ortadan kaybolmuştur. Fıçı ise altın külçeleriyle doludur. Bu kez kağıtta "Bunu göndermeye devam et" yazıyordur. Tam o anda ikisi de hasta olan kardeşlerine bakarlar. Daha fazla altın elde etmek için kadın kasabaya gidip şerifi bulur ve sahipsizleri kendisine göndermesini ister. Bir torba altın karşısında cezbedilen şerif tereddüt etmeden teklifi kabul eder. Ancak o gece evlerinin duvarında aniden bir yazı belirir. "Kuyu aç kalmasın."